Herkese merhaba. 2021 yılı Ekim ayındayız. Xiaomi Redmi Note 10 Pro 128 GB'lık ve 8 GB RAM'e sahip olan bu telefon modelini aldık. Dün aldık Trendyol'dan. Şöyle faturası da gördüğünüz gibi. Biz bronz modelini aldık. 4650 liraya dün aldık. Bugün elimize ulaştı. Ve telefon Xiaomi Türkiye garantili. Birlikte kutu açılımını yapacağız. Gördüğünüz gibi daha poşeti duruyor. Hiçbir şekilde açmadık. İlk defa bu videoda birlikte açacağız. Şöyle kısaca kutuya bir bakalım. Şu şekilde. Gerçi ilk önce şu naylonunu yırtayım. Parlama yapıp videoda kötü görüntü olur. Kutuyu ondan sonra inceleriz. Şurada gördüğünüz gibi bir garanti belgesi de var. Xiaomi Türkiye garanti belgesi. İçerisinde kullanma kılavuzu için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz diyor. mieco.com.tr diye başlayan. Belki şu QR koddan da bu bilgilere ulaşılabilir. Şöyle yakınlaştırıp göstereyim. Belki yardımcı olur size. Ve poşetini yırtıyorum. Garanti belgesi bu şekilde imzalanmış bir şekliyle tarafımıza ulaştı. Ve kutu da bu şekilde arkadaşlar. Xiaomi Redmi Note 10 Pro bu şekilde yazıyor. Şurada şöyle bir yazı var. Netleştireyim ben size. Bu cihaz Türkiye karakterlerin, Türkçe karakterlerin tamamını ihtiva eden ETSI işte neyse bu koda sahip olduğunu belirtiyor. Yani Türkçe karakterleri kullanmanıza izin veriyor. Burada da bu şekilde yazı var. Özelliklerinden bahsetmiş. İngilizce tabi, bunu zaten kutuyu açtığımızda içerisinde olanlarla birlikte göreceğiz. Evet, gelelim kutumuzun açılımına. Kaldırıyorum. Yavaş yavaş kendisi kayıyor ve çıkıyor.
İlk karşımıza böyle bir şey çıkıyor. Bu sürpriz bir kutu. Xiaomi bunu hep yapıyor ve bence diğer telefon modellerine de örnek olması gereken bir hareket. Şu şekilde görüyorsunuz. Arka koruma kapağı ile birlikte telefonu gönderiyor size. Yani siz telefon geldikten sonra tekrardan bir koruma kapağına ihtiyaç duymuyorsunuz. En azından ilk etapta. Sonrasında zevkinize göre bu koruma kapağını değiştirebilirsiniz. Koruma kapağı şeffaf geliyor. Hani siz atıyorum mavi modelini aldınız, gri modelini aldınız veya bronz modelini aldınız. En azından şeffaf olduğu için bu telefonun arkasındaki kapağın rengi şeffaf olduğundan dolayı belli oluyor. Bu da bence hoş bir hediye oluyor Xiaomi tarafından gönderilmesi. Bence bu Xiaomi'ye yakışıyor. Diğer telefon modelleri Apple, Samsung gibi telefon modellerinden de bu tür hareketleri, bu tür incelikleri bekliyoruz. Sonrasında Xiaomi Redmi Note 10 Pro cep telefonu kullanım kılavuzu Türkçe olarak bu çıkıyor. Bir de İngilizce şöyle bir kağıt, kullanım için dikkat edilmesi gereken gerekli notlar yazıyor burada da. Bu da Xiaomi kullanım kılavuzu bu şekilde. Bunu inceleriz. Şimdilik şöyle kenarıya koyuyorum. Bu kutuda son olarak bir de burada sim kartı çıkartmamız için gerekli olan iğnemiz bulunuyor. Bununla birlikte telefondan sim kartımızı kolaylıkla çıkartabiliyoruz. Bu kutundaki ürünlerimiz bu kadardı. Şimdi gelelim esas olana. Asıl ürünümüz telefon Xiaomi Redmi Note 10 Pro. O da şöyle ikinci olarak bu bizi karşılıyor. Şu şekilde inceliğini görüyorsunuz. Arkası da bu şekilde. Biz bronz olan modelini tercih ettik. Mavi ve gri renk seçenekleri vardı. Dediğim gibi Ekim 2021'deyiz. Biz şu an bu telefonu 4650 liraya aldık. Şu an ortalama hani o civarlarda 4800 bandında seyrediyor. Renk modellerine göre fiyat farkı da doğabiliyor tabii ki de. Ha bir de bu arada bu telefonun biz 8 GB RAM kapasitesine sahip olan modelini tercih ettik. 6 GB RAM'e sahip olan bir modeli de var aynı telefonun. Aynı özelliklere sahip. Sadece RAM'i 6 GB. Yaklaşık bir 500-600 TL gibi bir fiyat farkı vardı. Biz 8 GB'ı tercih ettik. Bence 500-600 lira bir fiyat farkı ödeyip de 8 GB'lık olan modelini almanızı tavsiye ederim. Telefon gerçekten yani büyük ve elde kaba durmuyor. İnceliği olsun, tasarımı gayet şık. Şimdi şu ekran korumasındaki yazıları okuyalım. Redmi Note 10 Pro 108 megapiksel quad kamera diyor. Tele makro lens. Burada 120 Hz AMOLED 6.67 inç dot display ekran, dual speakers diyor. Burada da Qualcomm Snapdragon 732G 8 nm High Performance prosesör diyor. Ve 33 Watt Fast Charging 5020 mAh tip bateri, içerisindeki bulunan bataryasının gücü 5020 mAh. Bu şekilde özelliklerinden bahsetmiş. Bu telefonumuzda birazdan bunu da açacağız. Gelelim kutumuza. Kutumuzda bu kağıt, telefonumu koyduğumuz kağıttı. Bu şekilde dursun. Burada da gördüğünüz gibi şarj etme bataryası ve şurada da şarj kablosu ve bunun dışında da başka da bir şey gelmiyor. Bu da kutumuzun en alt tabanı arkadaşlar. Kendi orijinal bataryası 33 Watt fast charging dediği bu bataryayla gerçekleşiyor. Hızlı bir şarja sahip ve okuduğum kadarıyla telefonu 1 saatte şarj edebiliyorsunuz. Tam doluma ulaşabiliyor. Bu şekilde bir dışına da bir koruma şeyi var. Batarya bu şekilde. USB kabloya gelecek olursak şarj kablosu da onda böyle bir koruma kağıdıyla birlikte koymuşlar. Tip C şarj kablosu ve tip C girişli. Hemen hemen uzunluğunu da yaklaşık olarak 1 metre, 1 metreden biraz fazla, 1 metre 20 santim gibi söyleyebilirim. Bu da yani 1 metre yeterli bence. Daha uzun istenirse şayet dışarıda hazır bulunabiliyor. Evet, telefonumuz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunun dışındaki koruma kapağını çıkaracağım. Şuradan bantlı zaten. Şu şekilde gördüğünüz gibi Bunu çıkarttık. Şurada bir de yapışkanlı bir kağıtta gerekli bazı bilgiler yazıyor. Netleştireyim, siz de görün. Modelinden bahsediyor. Çin menşeli tabii Xiaomi. Ben bu kağıdı çıkaracağım arkadaşlar. Yani bu fazlalık. Belki sonrasında bir sorunla karşılaşıp değiştirmek gerekirse diye şurada kağıdın üstüne yapıştırayım, burada dursun. Ve telefonumuzu açıyoruz. İnşallah şarjı vardır. Evet. Şarjımız varmış. İlk açılım, ilk kurulum için gerekli olan şarjı yükleyip de göndermişler telefonu. Şu an telefonumuz açılıyor. Xiaomi Redmi Note 10 Pro. Evet, telefon açılıyor. Telefon açılırken ben de size aynı zamanda kısaca bunun teknik özelliklerinden bahsedeyim. Yours Alone. Evet, Türkçe kullanacağız telefonu. Türkiye seçili. İşte kullanıcı sözleşmesi vesaire. Sim kartımızı kontrol ediyor. Ben şu an sim kartımızı takmadım. Daha sonra bu işlemi yapacağım. İşte burada gerekli ağa bağlan diyor. Bunları da sonra yapacağım. Konumu kullan, taramaya izin ver gibi şeyler var. Güncelleştirmeleri yükle gibi. Bunları da sonrasında yapacağım. Bu şifre oluşturma işlemini de ekran kilidi deyip desenle bir şifre belirleyeyim. Evet. Kilit açma deseniniz diyor. Şöyle bir L modeli çizdim. Aynısını ikinci kez uygulamamı istiyor benden. Kilit açma desenimiz tamamlandı. Bu adımı da atla diyorum. Evet. Kişiselleştirilmiş reklamlar. Burada da varsayılan başlatıcıyı seçin diyor. İşte klasik mi olsun, uygulama çekmecesi mi? Klasikte sağa çekip de uygulamalar geliyor. Uygulama çekmecesinde ise aşağıdan yukarı çekerek. Ben klasik olsun diye işaretledim. Diğerini de ilerleyen günlerde denenebilir. Ve kurulum tamamlandı bu şekilde. Artık hazırsınız diyor. Ve uygulamalar yükleniyor.
Evet, uygulamalar yüklenirken ben de biraz teknik özelliklerinden bahsedeyim. Redmi Note 10 Pro'nun. Ekran boyutu 6.67 inç demiştik. RAM 8 GB. Dediğim gibi 6 GB'lık modeli de var. Dahili depolama alanı 128 GB arkadaşlar. Batarya kapasitesinin 5020 mAh olduğunu söylemiştik. İşletim sistemi ise Android 11. Kutu içeriğinde gördüğümüz üzere işte USB kablo, şarj adaptörü, şeffaf tasarımlı arka kapak, arka koruma kapağı, sim kart çıkartma iğnesi gibi ürünler çıktı. Bu şekilde ve şu an telefonumuz açıldı. Evet, klasik şey seçtiğimiz için burada şu uygulama Netflix'te yüklü bir şekilde gelmiş. Bu da güzel bir şey. Dosya yöneticisi, Mi Video, araçlar diyor. Hava durumu, notlar, takvim. İşte daha fazla uygulama yüklemek için bir Facebook, TikTok, Trendyol, LinkedIn gibi bu tür şeyler de hazır yüklü. Oyunlar da var burada. Onlara da bakarız. İşte Play Store gibi şeylerimiz de burada. Ve kamerasına da bakabiliriz. Bir kamerasını açalım. Evet, kamera diyor ki kamera hoş geldiniz. Bu uygulamayı fotoğraf ve video çekmek için kullanabilirsiniz. Bu uygulamanın internete bağlanması gerekir. Aşağıdaki isteğe bağlı izinlere ihtiyaç duyar diyor. Konum. Bu bence güzel bir özellik. Buna izin verelim. Uygulamayı kullanırken olsun. Deklanşör için işlev diyor. Seri çekim için basılı tutun diyor. Video kaydetmek için video modunu alıp da oraya basın diyor. Ve görüntü kalitesi gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yaklaştıralım. Ve zoom özelliğiyle şu kutuyu şöyle alayım. Gördüğünüz gibi yani görüntüyü dağıtmıyor. Kamerası oldukça başarılı bir kamera seçeneği var. Oyunlarda neler var diye bakacak olursak yani basit PUBG gibi oyunda şey yüklemiş. Burada herhangi bir tanesine basıp kısaca bir görelim. Tamam diyorum. Buna da böyle Basıp bir oyun yüklemişler. Çıkış yapmak için tekrar dokunuyor. İki kez dokunmak gerekiyor çıkış moduna. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Evet, telefon kabaca bu şekildeydi. Yorumları olsun, fiyat performansı olsun, gayet kullanışlı bir telefon. Alacak arkadaşlara tavsiye ederim. Ve bu video umarım yardımcı olur. Yani bu şekilde bazı özelliklerinden de isterseniz size bahsedeyim. Telefonun ağırlığı yaklaşık olarak 200 gram diyebilirim. Hani çok ağır bir telefon değil. Demiş oldum zaten, 6.67 inçlik bir ekrana sahip. Ekran çözünürlüğü 2400'e 1080p. AMOLED bir ekran tipi var. Biz dediğimiz gibi Xiaomi Türkiye garantili bu telefon. O açıdan güzel. Android 11 işletim sistemi şu an bu telefonu destekliyor. Kamera çözünürlüğüne gelecek olursak 108 megapiksellik bir kamerası var. Ve bu gayet iddialı bir kamera. Size az önce kamerasını gösterdim. Ön selfie kameramız da 16 megapiksel. İki tane kameramız var gerçi. Ötekisi de 14 ila 20 megapiksel olarak teknik özelliklerinde yazıyor. 5020 megaamperlik bir bataryamız var. Parmak izi okuyucusu bu telefonda mevcut. 8 GB RAM'imiz var demiştim. Type-C şarj girişimiz var. Ve 1 saat gibi bir sürede de bu telefonu tam dolum yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani şu anlık aklıma gelenler bunlar. İlerleyen zamanlarda daha detaylı bir inceleme videosu da çekebilirim. Kutu açılımı ve ön incelememiz bu şekildeydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ve bu şekilde videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoyu da beğenirseniz sevinirim. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Hoşça kalın.